Merhabalar. Adalet Savaşçısı Gergerlioğlu'nun Emaneti Adalet Nöbeti'nin yirmi ikinci gününde yine birlikteyiz. Bugün aynı zamanda vekilimizin esaretteki beşinci günü. Yine çok özel bir konuğumuz var. Hak, hukuk, adalet mücadelesinde milyonların hayran kaldığı Cemal Yıldırım'la birlikte tutacağız bu nöbeti. Ee, Cemal Yoldaş, hoş geldiniz diyorum.
Hoş, hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ee, sizin isminizi Yoldaş'la çok özdeşleştirdim. Hatta soy isminizden daha çok böyle Yoldaş aklımda kalıyor. Çok yakışıyorsunuz buna. Ee, ve sizle, sizle yoldaş olmak bir onur bizim için.
Çok teşekkür ederim.
Onu da buradan söylemiş olayım.
Bizim
Zannediyorum şu anda ekranlardaki birçok kişi de bu hususta tasdikliyordur beni.
çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, bu sürecin güzel bir tarafı varsa, çok elbette yürek yakan tarafı var ama güzel bir tarafı varsa sizin gibi nice aslan yürekleri bize tanış, tanıtmış oldu. Yoksa sizi tanımazdık biz. Ee, bugün sizinle biraz Gergerlioğlu'nu konuşmak istiyorum. Çünkü son güne kadar beraberdiniz. Ve bu arada geç kalmış bir teşekkürümü de iletmek istiyorum. Size, Resul Kalyoncu'ya, Muhammed Semih'e, İbrahim Demiryürek'e isimlerini tek tek sayıyorum. Çünkü o gün siz aslında tüm K H K'lıların ve ezilenlerin bir manada onurunu kurtardınız. Zira o gün o vekilimizin önünde ben isterdim ki binlerce kişi olsun, e, ve bir şölen olsun ama öyle olmadı. Tabii Türkiye şartlarını da biliyoruz. Bu hususta kimseyi de kınamıyorum. E, belki de işte kolay da değil ama işte aslan yürek olmak da böyle bir şey. Fark burada açığa çıkıyor. Belki de izliyorlarsa onlar zaten buradan teşekkürlerimi alıyorlar ama izlemezlerse sizden iletmenizi istiyorum. Ee, siz oradaydınız son günde. Ben şunu merak ediyorum. Elbette yansıyanlar vardı, tweet'te attınız falan ama yansımayanlar da olmuştur. O gün neler yaşadınız, duygularınız nelerdi? Bize yansımayan ama bilmemizi istediğiniz şeyler varsa paylaşabilir misiniz?
Tabii, e, yani şöyle başlayayım. Aslında e, Gergerlioğlu tüm e, mağdurların yanında olduğu gibi bizim de K H K'ların da e, sürekli yanındaydı. Bunları dile getiriyordu. E, bizim e, İstanbul-Ankara yürüyüşünde bizi hiç yalnız bırakmadı. Biliyorsunuz adalet yürüyüşü gerçekleştirdik.
Evet, evet.
Muhammed Semih Kaya ve Resul Kalyoncu ile birlikte. E, yine benim yaptığım e, iki tane açlık grevi vardı. Sağ olsun onlarda da sürekli yanımdaydı. E, sürekli birbirimizle e, haberleşiyorduk. Bu kayıplarla ilgili yapılan eylemler, kaçırılanlarla ilgili e, yapılan eylemler biliyorsunuz e, Sakarya'da görüntüsü var e, Sayın Vekilimizin.
E, Melek Çetinkaya ile o zaman Mustafa Yılmaz'ın eşi, kaçırılan Mustafa Yılmaz'ın eşi gözaltına alınmıştı. Biz ikimiz kalmıştık o alanda. E, yani aslında e, Sayın Gergerlioğlu her zaman yanımızdaydı. Tüm mağdurların da yanındaydı. Sokakta sürekli birlikteydik. E, ve hiçbir talep olmadan kendisi geliyordu. Ben hiçbir zaman kendisini Sayın Vekilim gelip e, destek olur musunuz demedim. Kendisi bizzat defalarca aradı. Bu eylemine geleceğim, şurada destek olacağım. E, bu açıdan çok önemli. Yani bugün birçok e, vekilin arkasından koşuyorsunuz ki gelip e, yapılan e, eylemleri, hak mücadelesini e, duyurması için. E, tabii biz yine e, şimdi dörtlü olduk, e, üçlüydük. E, Resul Kalyoncu, Muhammed Semih Kaya'yla. Şimdi İbrahim Demiryürek de e, yanımızda. İbrahim bir öğrenci, babası K Y K'lı. Benim sürekli eylemlerime katılıyor. Biz de bir şey yapacağımız zaman paslaşıyoruz. E, oturup karar veriyoruz. <laughs> Ne yapalım, ne edelim diye. E, o gün de e, yani biliyorsunuz ilk vekilliği düşürüldüğünde Sakarya Caddesi'ne çıktık. Gözaltına alındık orada.
Evet.
E, son tutuklanacağı zaman da yine yanında olmamız gerektiğini düşündük. Resul İstanbul'dan kalkıp geldi koşa koşa, hiç e, şey değil. E, yanında olması gerektiğini. Çünkü Resul'ün de daha önce e, yaptığı iki tane barış yürüyüşünde direkt vekil olmadığı dönemde de Sayın Gergerlioğlu destekçi olmuştu. E, biz de yanında olmamız gerektiğini e, düşündük ve o gün e, ikilemde kaldık. Sakarya'ya mı gidelim yoksa evinin önüne mi gidelim? En doğrusunun evinin ol-, önü olacağını düşündük. Ve gittik. E, kendisi çok mutlu oldu. E, sizin de başta dediğiniz gibi e, burada dedi aslında ben tüm K H K'ları, tüm e, OHAL mağdurlarını görüyorum sizle birlikte. Siz onları temsilen buradasınız e, dedi. E, gerçekten şey, e, yanında olmak çok önemliydi. Tek başına kalsaydı o gün, yalnız bırakmış olsaydık e, büyük bir boşluk kalacaktı, büyük bir suçluluk duygusu kalacaktı bizlerin üzerinde. E, kendisiyle e, sohbet ettik.
Kesin.
E, yılmayacağını, mücadelesini devam edeceğini, zaten bildiğiniz gibi vekil olmadan önce de çok ciddi bir e, insan hakları savunucusuydu kendisi. Vekilliği düşse bile, cezaevine girse bile çıktığında da aynı e, şevkle, aynı mücadele azmiyle insan haklarından yana e, mücadelesini sürdüreceğini, sistemin e, korkutamayacağını, yani sonuçta insan hakları mücadelesi böyle bir mücadele. Bu ülkede İnsan Hakları Derneği'ne üye bir sürü e, insan maalesef öldü, öldürüldü, kaçırıldı, cezaevine girdi. Onun için insan hakları mücadelesi Türkiye'de gerçekten meşakkatli bir mücadele. Bazı şeyleri, bir, birçok şeyi göze almak gerekiyor. E, bu dönemler, darbe dönemleri ve olağanüstü dönemlerde gerçekten insan hakları mücadelesini savunabilmek her türlü riski alma, e, göze almayı gerektiriyor. Sayın Vekilimiz de böyle bir insan. E, yanında olmaya, sürekli yanında olmaya devam edeceğiz.
Ben bu arada şunu e, sorayım size. E, o gün stresli miydi? Duygular nasıldı? Ne gördünüz? Öyle özel manada bir şey. Çünkü ne kadar da olsa aslında çok bekliyor. Kesinlikle yüzde yüz hapse gireceğini biliyordu. Ama insan ne kadar bunu kabullense de bilse de yani onun verdiği bir hüzün, bir stres ya da başka bir duygu gördünüz mü?
Evet. Stres yoktu. Ee, tabii cezaevine gireceğini biz cumartesi bekliyorduk. O, e, sokağa çıkma yasağı var Ankara'da. E, kimse görmeden alıp götürme ama ona bile tahammül edemediler. Gece e, baskınıyla alıp götürdüler vekilimizi ama çok duygus...
Zaten siz de öyle olacağını bilseydiniz herhalde orayı terk etmezdiniz.
Biz
Onun büyük pişmanlığı oldu size galiba, değil mi?
bir, sokağa çıkma yasağı olmasa biz orada gece gündüz bekleyecektik. Kararımız öyleydi.
Evet.
Sokağa çıkma yasağı olduğu için orada beklememize müsaade etmezlerdi.
Evet.
Biz bunu arkadaşlarımızla değerlendirdik. Biz e, Perşembe e, günü şey çarşamba günü bitirmişti partideki e, adalet nöbetini. Biz Perşembe gününden itibaren e, evinin önünde bekleyecektik.
Evet.
Gözaltına alınırken yalnız gitmemesi için. E, ancak sokağa çıkma yasağı konuldu. O hafta başladı yasak. E, öyle olunca orada bizi bekletmeyecekleri için aslında, yoksa biz arabanın içinde sabaha kadar gece gündüz orada nöbet tutmayı düşünüyorduk.
Hı hı. Evet. Ben o detayı bilmiyordum.
E, kendisi kendisi o, oldukça duygusaldı.
Evet, önemli bir
Böyle bir stresi yoktu. E, bizleri yanında görünce sonradan iki arkadaşımız daha geldi. E, çok mutlu oldu, çok duygulandı. E, yani sonuçta evet e, bir sürü riski göze alarak mücadele ediyorsunuz. Ama birilerinin yanınızda olması, e, el, elinin elinize değmesi, gözünün gözüne değmesi e, insanı duygusallaştırıyor.
Kesin.
E, vekilimiz
Kesin. Formalite gibi zannediyor ama aslında çok değerli duygular bunlar.
hayır.
Önemli şeyler.
Evet, kesinlikle. Yani o gün orada biz gitmeseydik zannediyorum kimse olmayacaktı. Öylesi bir eylem de olmayacaktı.
Ve belki de şöyle bir şey de olacaktı.
Ee,
Sen milyonları savundun ama bak savunduğun milyonlar işte senin arkanda böylesi bir günde bile yok gibi bir şey de olacaktı. Belki böyle bir şey de meydan verir. Siz o manada da bunun ağzına kürekle vurmuş oldunuz yani.
evet, vekilimiz e, o gün dediğim gibi kararlı ama e, bizleri de görünce, yanında olduğumuzu görünce oldukça e, duygulandı.
Evet. Ee, peki evindeki kötü muameleleri gördük. Ee, sonrasında da o kötü muameleler devam etti. Hastanede hatta bugün Salih de bir şey paylaştı. Ben Salih'in yoğun bakımda da yanında olduğunu zannediyordum ki bu vesileyle e, demek ki almamışlar. Çünkü hastanede ilk başta Salih'in sesi geliyordu. Zannettim ki bütün hastane boyunca Salih de hep e, nezaret edebildi ama anladık ki yanına koymamışlar ve Salih dedi ki ben babamın kelepçelendiğini bilmiyordum.
Evet.
Bugün öğrendim. Yoğun bakımda dedi.
Evet.
İşte buna varana kadar çok vicdansız, çok ciğersiz uygulamalar yapıldı. Siz hiç bu kadarını bekliyor muydunuz? Gerçi bu tabiri ben artık değiştim. Artık hiç bu kadarını bekliyorduk diye meşhur bir laf var ya. Yani Türkiye'de bunu demek lazım. Hiç bu kadarını bekliyor muydunuz diye sorayım.
Ee, şaşırmıyoruz açıkçası. Yani Türkiye'de şaşılacak bir şey bırakmadılar. Bu kadar da olmaz dediğiniz her şey olabiliyor. Onun için Türkiye'de şaşırmak e, kelimesi aslında literatürden çıkmış durumda. Şimdi e, Sayın Gergerlioğlu bütün cezaevi ihlallerini, bütün emniyetteki kötü muameleleri, e, bütün hak ihlallerini duyurduğu için aslında e, bir ölç alma durumu. Yani e, sistem böyle bir şey. Yani sistemin sinir uçlarına dokunduğunuzda, ki Sayın Gergerlioğlu dokundu, dokunuyordu. E, o sinir uçları harekete geçiyor ve işte böyle hukuksuz bir yargılama sonucu e, hukuksuz bir şekilde verilen Yargıtay kararı e, ve cezaevi süreci ve gözaltına alınma süreci lanet dedik. Yani e, o görüntüler gerçekten e, vekil, emin olun oraya o kadar kişi değil, bir kişi bile gitse, buyurun vekilim dese Sayın Gergerlioğlu arabaya binip tutuklanmaya gidecek zaten. Ancak orada bir hınç, sistemin hıncı var.
Evet.
Sistemin sinir uçları oynuyorlar ve işkencecileri de ortaya çıkardı. İşkenceyi de e, defalarca, işkence iddialarını da gündeme getirdi. E, e, defalarca cezaevi ihlallerini dile getirdi. E, sonuç bu. Yani sistemin şu dönemdeki
Yani işkencesini, işkencesini deşifre ettiği polis bizzat oraya gelmiş. Aslında baktığımızda bu insanlar resmen e, çocuk oyunu gibi oyun oynuyorlar. Yani kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorlar. Ortada devlet diye bir şey kalmadı. Yani e, tarafgir olan böyle bir şey adalette bile vardır. Bir savcı tarafgir olduğunda o davadan çekilir ya da hakim. Yani böyle birisini özellikle oraya göndermeleri falan. Yani ne anlama geliyor? Devlet sizce, yani gerçi konuşacak kelime bile yok. Bunu demek bile zaten yorum manasına geliyor ama bir iki kelam eder misiniz?
ben, ben işkence iddiası diyeyim. İddia demesem e, sıkıntı oluyor benim için burada.
Evet. Peki.
E, tabii yani çünkü e, dediğim gibi sistem rövanş alıyor. Yani e, bir vekile, ya dediğim gibi yani Gergerlioğlu'nu hepimiz tanıyoruz, biliyoruz. Sonuçta tanımasak bilmesek bile bir vekil, siz e, vekil olmuş, halkın vekili olmuş, mecliste temsil etmiş. E, doksanlarda bir görüntü vardı hatırlarsanız, meclis çıkışında hemen kafasını eğdiği o vekilin e,
Evet.
görüntüler hala e, şeylerde kazılı, bilinçlerde kazılı vaziyette duruyor. Bu görüntüler de tarihe geçti. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde e, bir insan hakları savunucusunu böyle insanlık dışı yöntemler kullanarak gözaltına aldılar. İnsanlık dışı yöntemlerle cezaevine götürdüler. E, ve insanlık dışı,
Üstelik herkesin bileceğini bile bile göz önünde olan birisine bunu yaptılar.
Şu, yani bunu ben söylüyorum sürekli. Yani bir sistem bizi korkutmaya uğraşmıyor. Biz korkmuyoruz zaten. Yani korkmadığımız için belli şeyleri göze alabildiğimiz için yapıyoruz. Sistem bizler üzerinden e, vatandaşa, halka e, bir korku yaymaya çalışıyor.
Çok doğru diyorsunuz, evet.
Bakın ben çıkıyordum, bir dakikada gözaltına alınıyordum.
Ee,
Her cumartesi günü eylem. Bir dakikada içinde gözaltına alınıyordum. En son dedim ki Ankara'nın her yeri eylem alanı, Sakarya Caddesi sohbet alanı dedim. Gerçi orada da zaman zaman gözaltına aldılar ama sonuçta şey, e, çünkü baktım sistem benim üzerimden bir korku yayıyor. Dünya kadar polis, çevik kuvvet, e, sivil polis, kimse ne olduğunu anlamıyor ama sürekli telsiz sesi bilmem ne vesaire anında gözaltına alıyorlar.
evet.
Aslında topluma bir korku yaymanın e, aracı olarak kullanıyordum. Ben mesela bıraktım onu, sohbet alanı dedim. Ve ondan sonra mesela Muhammed geldi, işte Melek Çetinkaya geldi, İbrahim geldi, birçok K H K'lı arkadaşlar geldi. Ee, onun için yaptığımız eylem, söz vesaireye de dikkat ettiğimizde aslında e, alan açtığımızda e, ciddi bir e, birikim var insanlarda. Bunu açığa çıkartmak istiyorlar ki e, bunu da işte bu dediğim arkadaşların katılımıyla ortaya çıkarmış da olduk.
Peki şu, e, hala haber alabiliyor musunuz vekilden böyle anlık günlük, yoksa koptu mu irtibatınız?
Ben Salih'in e, paylaşımlarını takip ediyorum. O vesileyle bilgi alıyorum.
Sizin bir tweetiniz de bu arada çok e, duygulandığım için e, <coughs> hatırlatmak istiyorum. Adamın hasını verdik diye bir tweet attınız. O beni çok duygulandırdı.
Evet.
Gerçekten e, milyonlarca mazlumun, masumun e, sırtını yasladığı dağ bir anda gitti.
Evet.
E, bir manada öksüz kaldık ama tabii ki bu işin cilvesi böyle. Bunu da biliyoruz, yılmayacağız, bıkmayacağız. Sonuna kadar da mücadele edeceğiz. Ben burada konuyu başka bir yere getireyim. Ee, yine zaten hep Gergerlioğlu'nu unutturmayacağız, konuşacağız ama e, siz mahallecilik kavramını ilk yıkan kahramanlardansınız. Herkes mahallesinin kahramanı olabiliyor. Yani mahalleyi savunmak zevktir. O herkes yapar, zevkle yapar ama karşı mahalleyi de savunabilmek, bu yiğitlik ister, baba yiğitlik ister, erdem ister. Kolay bir şey değil ve bu kavramı yıktınız. Bu mahallecilik kavramını yıkmanın önemini soracağım ama özelde bir şeyi sorarak başlayayım. Siz hep mi böyleydiniz? Sizi de bu süreç mi bu hale getirdi?
Yani aslında benim sendikacılık sürecimde de beni tanıyanlar, iş yerimde arkadaşlarım var. Ben hmm, geçmişte de e, bu şekilde, yani şu anda A K P'nin sıkı savunucusu bir arkadaşım, ben e, KESK'e üye yapmıştım ve iş yeri temsilcisi yapmıştım.
E, yani o dönemde de mütedeyyindi. Yani buna benzer M H P kökenli arkadaşlarım vardı. Sendikaya üye yapmıştım. E, şöyle yani bir, elbette önyargılarımız vardı. Çünkü e, ciddi şey e, söyleyeyim. E, yani özellikle seksen sonrasından bu yana ciddi bir kutuplaşma var. seksen öncesi de var. Ama seksen sonrasından özellikle A K P iktidarıyla birlikte çok ciddi kutuplaştırma var. Bu kutuplaştırmadan hiç kimse nasibini almamıştır desek yalan söylemiş oluruz. Bizim de ön yargılarımız vardı. Ancak şöyle, bizim ilkelerimiz ve değerlerimiz de var. Nedir? Ya, yani e, doksanlarda, e, seksen öncesinde, sonrasında sürekli işkence varsa işkenceye karşı çıkmak gerekiyor. Yani bu bir ilkedir. Kime yapıldığına değil, ne yapıldığına bakmak gerekiyor. Bunu böyle yaptığımızda zaten ortak bir zeminde buluşabiliriz. Şimdi eskiden devlete, mütedeyyin kesimlerin devlete bakışı, devletin sahibi gibi kendilerini görüyorlardı. E, biz de Alevi, solcuyu vesaireyi terörist, yani polis bize müdahale ediyorsa bunlar teröristtir mutlaka diye bakıyorlardı. E, onlarda da bir kırılma olduğunu düşünüyorum. Yani devletin bir yüzünü görme açısından. İkincisi dediğim gibi yani ben e, kim olduklarına, ne olduklarına bakmadan yapmam gerekiyor. Bu bir sosyalist olarak, bir devrimci olarak, bir insan hakları savunucusu olarak görevim. En başta da insan hakları savunucusu olarak görevim. Eğer ben kime ne yap, kim olduklarına bakarsam o zaman bu ülkede gerçek manada bir demokrasi, e, insan haklarını yerleştirmemizin imkanı yok. Bugün bu süreçte belli kırılmalar yaşandı. Bu kırılmalardan ben umutluyum. Yani yaşanan bir sürü eziyete, ölüme, işkenceye, haksız e, mapusluklara rağmen, sürgünlere rağmen bugün insan hakları zemininde ben birçok insanın artık Kürtmüş, e, Türkmüş, cemaatçiymiş, e, sosyalistmiş diye baktığını düşünmüyorum artık. Yani en azından bir kısmı için söyleyeyim. E, bu zemin çok önemli bir zemin. Biz bu zemini geliştirip e, doğru bir e, noktada ilerleyebilirsek önümüzdeki dönem e, emin olun, bunu sürekli söylüyorum, çocuklarımız açısından ciddi bir e, yaşanabilir bir ülke bırakmış olacağız. Bu yaşadıklarımız da e, bunun bir onuru olarak e, kendi kişisel tarihimize e, geçmiş olacak. Ben e, çok önemsiyorum. E, çocuklarımız için mücadele etmek gerekiyor. Bugün evet bir sürü eziyet çekiyoruz, soruşturmalar vesaire ama e, çocuklarımıza yaşanabilir bir ülke bırakmak için bu seksen yıllık, yetmiş yıllık, yüz yıllık neyse kutuplaşma, yanlış e, düğmelerin yanlış iliklenmesiyle oluşan zeminden kurtulup doğru bir e, zemini inşa etme olanağı bu dönemde var diye düşünüyorum.
Bu sürecin en büyük kazancı eğer başarabilirsek bu olacak ama maalesef ben hala görüyorum.
Özür dilerim.
Aslında hani bu ülkede kim operasyon yapmak istiyorsa, kim işte bir şekilde illegal şekilde başa gelmek istiyorsa başardığı en büyük şey insanları ocu bucu şucu yapıp güç birbirleriyle çarpıştırmak. İnsanlar hatta e, aynı taraftan eziliyorken bile bir taraftan bilinçsiz bir şekilde birbiriyle çarpışmaya devam ediyor. Ve güç kaybediyor. Yani bu oyuna hala geliniyor. Hala bunu görüyoruz ama en çok bu süreçte herhalde bu oyun fark edildi. Hiç olmazsa tamamen o e, ortadan kalkmasa da eğer bu süreç tamamlanırsa ve bunu da en iyi şekilde başarırsak herhalde bu sürecin en büyük kazançlarından bir tanesi de bu mahallecilik kavramını hakkaniyet namına terk etmek olacak. Hakkaniyet ortak paydasında sonlandırmak olacak herhalde. E, ve en büyük temennim de bu. Yani inşallah bunu hep beraber başaracağız yani. E, bu arada siz bahsettiniz ama siz öyle bir hale geldiniz ki tek başınıza eyleme bile gitsiniz. Sanki bir e, koskoca yüzlerce, binlerce kişi eyleme gitmiş gibi bir polis ordusu oraya diziliyordu. Sonra bir noktadan şuna dönüştü. Adımınızı atsanız adımınızı atmanız eylem mana kabul edildi. Nefes alsanız nefesiniz eylem kabul edildi. Hala öyle mi? Bir taciz hissediyor musunuz?
Ya şöyle, e, yani üç ya da dört defa sadece otururken e, gözaltına alındım. Yani oturuyorum Sakarya Caddesi'nde. Otururken gözaltına alındım. E, şey devam ediyor tabii. E, çıktığımızda bir biz gözaltı bekliyorduk. Sayın Vekilin e, uğramaya gittiğimiz gün gözaltı yapmadılar. Ama ondan öncesinde Sakarya Caddesi'nde e, büyük bir orduyla karşılaştık.
Bir
Hemen önümüzü kesip e, gözaltına aldılar e, o gün. Yani şey devam ediyor. E, çıktığımızda e, aynı polis e, kordonuyla karşılaşmaya devam ediyoruz. E, tabii şu anda şey yapıyorlar.
böyle evinizden falan çıkarken
E,
evinizden falan çıkarken böyle bir gölge gibi takipten hissediyor mu? Artık tik, bu, bu da size bir şey oldu mu yani?
ya ben e, şöyle söyleyeyim, öğrenciliğimden beri sürekli mücadelenin içinde olduğum için az çok kimin polis kimin olmadığını gayet iyi biliyorum. Ben emniyette de çalıştım e, görev yaparken orada maliye veznesinde. Yani polis e, zaten bu süreç boyunca ondan önce sendikacılık yaptım, sürekli polislerle karşı karşıyaydım. E, zaten bu e, K H K sonrası süreçte yine polislerle sürekli karşı karşıyayım. Yani onlarla şeyin irtibatım hiç e, kopmadı. E, tanıyorum tabii, onlar da bizi tanıyorlar.
Hı hı.
E, şey e, artık şeyden fazla ailemizden, hatta akrabalar hiç görüşmüyorlar. Polislerle daha sık görüşüyoruz, öyle söyleyeyim. <laughs>
Evet, maalesef. Ee, peki bugünlerde gözünüze takılan e, hangi mağduriyetler yüreğinizi daha çok yakıyor desem?
Evet.
Neler? Sosyal medyayı çok iyi takip ettiğinizi görüyorum ya da diğer medya zaten vermediği için mecburen sosyal medyadan nefes alabiliyoruz ama hangi mağduriyeti okuduğunuzda yüreğiniz yanıyor?
Ya bütün mağduriyetler insanı e, yüreğini acıtıyor. Yani herkesin e, yaşadığı mağduriyet gerçekten kendisine acı. Bir sürü kanser hastası var. Bakın bırakmaları gerektiği halde ölümüne bir ay kala, bir buçuk ay kala insanları bırakıyorlar. E, ve dışarıda ölüyor. Bir kısmı içeride ölüyor. Yani e, öyle bir hale geliyor ki ya bu tansiyon bende rahatsızlığı başladı artık. Şey, e, bu ara biraz ara vereyim dedim. Sosyal medyaya bakmayayım ama yani bakmadan da olamıyor. Bilgi sahibi olmuyorsunuz. Ya bir sürü işte en son Hakan var.
Duramazsınız.
Dağ deviren. E, Nur Efşan vardı şeyde ölen geçerken e, Meriç'ten.
Evet. Meriç'te geçerken
Ya yani e, her biri ayrı bir e, yüre, yüreğimizi yakıyor. Gerçekten bunu hissetmemek, görmemek e, insana çok acı veriyor. Bu özellikle bu çocuklar konusu çok önemli. Ya Türkiye bir ölü çocuklar ülkesi haline gelmiş durumda ya. Yani e, bakıyorsunuz Güneydoğu'da yok şeyin altında kalmış, aracın altında kalmış, askeri aracın. E, yok e, yanlışlıkla mermiyle vurulmuş, yok bomba patlamış ölmüş. Berkin Elvan öyle işte, Meriç'ten geçerken ölenler öyle işte. E, Ahmet göz göre göre öldü, bir kanser hastası çocuk. Şimdi Hakan Dağdeviren. Yani e, biz çocuklar için mücadele ediyoruz ve çocukları kaybettiğimizde aslında en büyük acı bu. Maalesef e, en büyük kayıp bu ya.
en büyük kayıp. Evet.
Yani bir umut yani. Çocuklar umut. E, biz onlar için mücadele ediyoruz.
Evet.
Bizim artık bu süreçten sonra e, bu ülkenin yani bu ülkede mücadele etme benim amacım çocuklara yaşanabilir bir ülke, bizim gibi e, bizlerin yaşadıklarını e, yaşamayacakları, rahatça gezip oynayacakları, nefes alacakları, e, birbirlerine öteki olarak bakmayacakları, e, eşitlik içerisinde okuyacakları, eşit şartlara sahip olacakları bir ülke bırakmak. Bunun için mücadele ediyoruz. Ve çocuklar e, kaybettikçe gerçekten e, insan e, canından can kaybediyor yani. Parça kaybediyor gerçekten.
Evet. Tüm kirli savaşlarda, yazın temiz savaş hiç olmaz. O yüzden ama kirli savaş vurgusunu yapmak istiyorum. Tüm kirli savaşlarda en büyük bedeli ödeyen çocuklar oluyor. Ve maalesef bu, bu da bir savaş, bir kirli savaş. Bu savaşta da çocuklarımız çok ağır bedeller ödüyor. Ee, bundan sonrası için bir planınız var mı? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bugünlerde ne yapacaksınız ya da?
Şöyle söyleyeyim, bu pandemi çok e, ağırlaştı biliyorsunuz. E, ben sürekli eylemlerime ara verdim. Bunu da zaten duyurmuştum. Zaman zaman çıkıyorum. E, gündeme göre işte Gergerlioğlu için, Sayın Gergerlioğlu için iki defa çıktık sokağa. Ondan önce insan hakları eylem planını açıklamışlardı biliyorsunuz hükümet. E, onunla ilgili deşifre etmek için e, çıktım. E, böyle gündemde önemli gördüğüm konular olduğunda e, sokağa ara ara çıkacağım. E, ama şu an için e, sürekli bir eylem e, şeyim yok. E, Ama e, Türkiye'de hak, hukuk ve adalet mücadelesi var oldukça bizim mücadelemiz de e, devam edecek.
Evet.
E, yıldırmaya çalışıyorlar bu dönemde biliyorsunuz.
Evet.
Sürekli davalar açıyorlar, sürekli ifadeye çağırıyorlar. <laughs> Susturmaya çalışıyorlar ama susmayacağımızı belirtelim.
Evet. Evet. Ee, sizin gibi bir yıldırımı yıldıramayacaklar. O belli. Ee, peki adalet nöbeti çerçevesinde bugün için bir manşet atmanızı istesek, e, yavaş yavaş bitireceğim.
<laughs>
Hangi manşeti atardınız?
Evet. Ee, adalet halkın ekmeğidir derdim. Bertolt Brecht'in e, güzel bir dizesi. Adalet gerçekten halkın ekmeği. E, bugün ne yaşıyorsak e, adaletsizlik yüzünden yaşananların hepsi adaletin olmayışından kaynaklı. E, adalet olmuş olsaydı bugün e, bizler K H K ile işimizden atılmamış olurduk. İşte sokakta mücadele eden, sendikalaştıkları için e, işlerinden atılan, üstelik de Kod yirmi dokuz denen ahlaksızlık maddesiyle işlerinden atılan insanlar var. Adalet arıyorlar. Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri adalet arıyor. Sayın Gergerlioğlu adalet aradığı için bugün cezaevinde. Onun için ekmekten, e, yediğimiz ekmekten önce e, asıl ekmeğimiz adalet diyorum e, ve halkın ekmeği adalettir. Halkın e, ekmeğinin peşinde olmaktan vazgeçmeyeceğiz. Ekmeğimizden vazgeçmeyeceğiz. Kimseye de yedirmeyeceğiz. Onu söyleyelim.
İnşallah. Ben de adaleti mumla arıyoruz demek için mumları yaktım. Ee, bizi adalet aratanlar utansın.
<laughs> Evet.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Bugün nöbeti beraber tuttuk ki zaman zaman beraber tutacağız bu nöbeti. Ee, çünkü bu e, görev, bu şanlı görev, e, çok değer verdiğimiz bir vekilin bize emaneti, bu bayrağı yerde bırakmamaya çalıştık.
Memnuniyet.
Biz ancak böyle bir metot bulabildik. E, ve sizin de zaten e, direnişin sembolü olarak bu nöbeti zaman zaman beraber tutacağımızı şimdiden söyleyeyim. E, ve yarın da e, bahsettiğimiz gibi yine çocuklar bedel ödüyor dedik.
Tabii, memnuniyetle.
İşte o bedeli ödeyen çocuklardan birisi olan e, Nursena Küçük Özyiğit, e, eğer müsait olursa e, babasını arıyor yüz gündür.
Evet. Tabii şeyi tabii, tabii, bahsetmeyi unuttum.
Evet.
Yani kaçırılmalardan bahsettik ama gerçekten e, ayrı bir dram, yürek parçalayan bir durum.
Evet. Evet.
Yani işte adalet yok. Şimdi devlete gidip e, şikayet edeceksiniz.
Evet.
Devlet bulacak ama savcı yok, hakim yok, polis ilgilenmiyor. Yani böylesi bir durum ve bir e, arkadaşımız, genç bir arkadaşımız okulunu okumak varken bugün babasını e, arama şeyin e, maalesef işte yani yaşıyoruz ve kaçırılmalara ses çıkarmazsak emin olun bunların sayısı giderek artacak.
Bugün babası. Evet. Maalesef.
Ses olmamız gerekiyor. E, sürekli gündemde tutmamız gerekiyor. Hala bulunmamış bir sürü insan da var. E, Buradan o mücadeleyi de destekleyeceğimizi e, belirtmek gerekiyor.
Evet. Evet, bugün de zaten yüzüncü günüydü. Eğer ki müsait olursa, bir mani olmazsa yarın onunla nöbet tutacağız.
Evet.
Ee, ama Türkiye'de her şey mümkün olduğu için onu da şimdiden bir şey diyemiyorum. Peki, çok teşekkür ediyorum. Nöbete devam edeceğiz. Katıldığınız için, e, bizi kırmadığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür. Evet değerli izleyicilerimiz, Adalet Nöbeti'nin yirmi ikinci gününde e, direnişin sembol isimlerinden Cemal Yıldırım'la beraberdik. Cemal Yoldaş'la beraberdik. Nöbet tutmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Nöbeti beraber tutalım. İyi günler.